Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mouse hareketlerini inceleyeceğiz. Mouse hareketlerinin sağ tık, sol tık, orta tık veyahut hareketlerinin nasıl OpenCV'de görüldüğünü inceleyeceğiz. Öncelikle resim upload edip mouse penceresi isimli bir pencere oluşturuyoruz. Ve set mouse callback fonksiyonu. Set mouse callback fonksiyonu kendisindeki ilk parametre olan mouse penceresi isimli penceredeki mouse hareketlerinde her bir mouse hareketinde mouse count, yani kendi ikinci parametresindeki fonksiyonu çağıran bir komuttur. Set mouse callback komutu. Yani bu mouse penceresi isimli açtığımız pencere üzerinde mouse yaptığımız her bir şey için mouse count fonksiyonunu çağırır ve bunu çalıştırır. Üçüncü parametre ise pointer, yani user data dediğimiz pointer'dır. Yani bu fonksiyonda çalıştırılacak bir değerdir. Ama şu an null verdiğimiz zaman herhangi bir değer gitmemiş oluyor değer olarak. Mouse count fonksiyonunu inceleyelim. Mouse count fonksiyonunda bir event parametresi var. Bu event parametresi mouse'un sağ tık, sol tık, orta tık veyahut da hareket halinde olduğunu belirten bazı parametreleri barındırıyor içerisinde. X, mouse'un o anki bulunduğu X koordinatını, Y, mouse'un o anki bulunduğu Y koordinatını belirtiyor. Flags ise klavyeye basılan bazı tuşların parametrelerini tutuyor. Void kullanıcıda bildiğiniz üzere user data dediğimiz buradan üçüncü parametreden gelen veri oluyor. Eğer eventimiz event alt l button down ise, yani left button down sol butona tıklamak oluyor. Eğer eventimiz sol butona tıklamak ise mouse'a sol tıklandı. Lokasyon bilgileri ekrana yansıtılıyor. Eğer eventimiz event right button down ise, yani sağ butona tıklandıysa mouse sağ tıklandı yazılıyor ve X ve Y koordinatları ekrana basılıyor. Eğer eventimiz orta butona tıklama, yani middle button down ise ekrana mouse orta tıklandı, lokasyon bilgileri giriliyor. Ve eğer mouse hareket halinde ise mouse hareket ediyor komutu ekrana basılıyor. Yani yazısı ekrana yazılmış oluyor. Şimdi programımızı çalıştıralım.
Gördüğünüz üzere şu anda pencerenin dışındayken, mouse penceresinin dışındayken herhangi bir veri akışı yok. Ancak içerisine girdiğimiz zaman veri akışını görüyorsunuz. Şu an mouse hareket ettiriyorum. Ve herhangi bir yerde durup mouse'a sol tıklayacağım şimdi. Mouse sol tıklandı. Lokasyon bilgisi. Şu an sağ tıklayacağım. Sağ tıklandı. Şu an ortaya tıklayacağım. Orta tıklandı. Gördüğünüz gibi programımız güzel bir şekilde çalışıyor ve mouse'tan veri almış oluyoruz resim üzerinden. Ve mouse'un hareketiyle beraber klavyenin de etkisini görebilmek için mouse hareket, mesela kontrol tuşuna basılıyken mouse'un sağ tıklaması, yani sol tıklaması veya shift tuşuna basılıyken mouse'un sağ tıklaması, onu görelim. Yine set mouse callback fonksiyonuyla fonksiyonumuza gidiyoruz, herhangi bir fonksiyonumuza. Ve bunda flex'imiz devreye giriyor. Eğer flex hem kontrol tuşuna basılı hem de sol butona tıklama halinde ise kontrol tuşuyla beraber mouse sol tıklandı yazısı ekranda belirliyor. Eğer flex'imiz shift tuşuna basılı ve aynı zamanda mouse'un sağ tıklaması aktifse shift tuşu ile beraber mouse tıklandı, sağ mouse tıklandı yazısı ekrana basılıyor. Ve lokasyon bilgileriyle beraber. Eğer mouse hareket ediyor ve alt tuşuna basılıysa ekrana bunu alt tuşuna ile beraber mouse hareket ediyor ve lokasyon bilgilerine basıyoruz. Şimdi görelim. Gördüğünüz gibi şu anda üzerinde hareket ederken bir şey yok. Ancak alt tuşuyla beraber hareket ettirirsem ekrandan çıktı alıyorum. Kontrol tuşuyla beraber sol tık ve shift tuşuyla beraber sağ tık. Gördüğünüz gibi programımız çalıştı. İyi günler.